Erhan hoş geldin.
Sen de hoş geldin Emel.
Şimdi çok şükür 14 Mayıs'ta ülkemizde bir seçim olacağı müjdesini aldık.
Hı hı.
Yani bugünkü konumuz, seninle konuşmak istediğim konu siyaset felsefesi. Tarihten bugüne kadar yönetim şekillerini seninle konuşmak istiyorum. Ve son bölümde de ülkemiz özelinde yönetim biçimimizle ilgili biraz fikrini alabilir miyim?
Yani siyaset felsefesi yapalım.
Hı hı.
Şimdi ha?
İstersen tabii. İstersen tabii.
Yo, tabii ki isterim, istemez olur muyum? Şimdi Emel, şeye geleceğiz. En üstte demokrasiye geleceğiz. Çünkü bugün dünyadaki <clears throat> pek çok devlet demokrasi tanımı altında <clears throat> ama farklı şekillerde yönetim şekilleri kullanıyorlar. Şimdi bu insanlığın özellikle tarıma geçtikten sonra, toplu halde yaşamaya başladıktan sonra insanlığın hep daha iyisini aradığı bir sorun. Yani biz nasıl bir arada, nasıl daha mutlu ve daha iyi yaşayabiliriz? Yani asıl mesele bu. Bununla ilgili olarak çok farklı yönetim şekilleri düşünülmüş. Tarihten bugüne gelinceye kadar. Şimdi onları tek tek istersen bir inceleyelim. Ki bu işi sistematik olarak başlatan Platon devletiyle. Aslında ondan önceki dönemde Hintlilerde de böyle bir katman sistemi var. Ama onlarınki daha çok çok belirlenmiş katlardan oluşan bir yönetim şekli. Onlarınki kast sistemi denilen sistem. Daha sonra bu şeyle Antik Yunan'la başlayan evrede demokrasi diye, Platon'un devletiyle birlikte demokrasi diye bir kavram ortaya atılmış. Demokrasinin tam açılımı ya da ana açılımı halkın kendi kendisini yönetmesi.
Hı hı.
Yani halk kendi kendisini nasıl yönetecek? İradesini kendisini yönetmesi için birine ya da birilerine devredecek.
Baktığında sanki evet diyebileceğin bir yönetim çok hoş geliyor.
Kulağa hoş geliyor.
Daha sonra oligarşiyi icat etti insanoğlu. Oligarşide kasıt ne? Zengin ve seçkin bir zümrenin diğerlerini yönetmesi. Aslına baktığında bu da çok hoş geliyor. Seçkin dediğin şeyin içini doldurabilecek olursan hangi anlamda seçkin? Yani ekonomik anlamda mı, düşünsel anlamda mı, ahlaksal anlamda mı?
Normalde ekonomik değil de düşünsel, ahlaksal anlamda olması gerekirken şu dönemde sadece parasal anlamda.
Şimdi döneme getirme. Döneme en son geleceğiz. Korkunç şeyler var çünkü dönemde. Evet, söylediğin doğru. Oligarşinin ilk ana felsefesi dediğin gibi. Yani erdemli insanların <clears throat> yönettiği şey. Aslında bu yönetim şekillerinin hiçbirisi insanların mutsuzluğu için düşünülmemiş ama farklı yerlere kaydırılmış. Daha sonra timokrasi denilen ve askeri gücün övüldüğü ve istendiği yönetim şekli. Örnek Spartalılar. Günümüze gel, ben onu çok benzetirim o tonton çocuğu. Kuzey Kore'deki yönetim şekli. Aslında baktığında timokrasi tüm Batı devletlerinde de var. Gizli ya da saklı. Her devlet kendi silahlı gücüyle başat olup övünmeye çalışıyor.
Evet, gözdağı veriyor.
Yani bir yerde sindiriyor.
Evet.
Şimdi timokrasi de hala yaşıyor. Daha sonra tiranlık denilen <clears throat> çok güçlü, buradaki güç de çok önemli. Tek bir insanın yönetimi. O da denenmiş, o da düşünülmüş ama daha sonra mesela Osmanlı'daki padişahlarınki bir miktar monarşik, kalıtsal monarşi ama orada da bir miktar tiranlık var. Çünkü padişahın söylediği aynı zamanda Tanrı'nın gölgesi olduğu için değiştirilemez söylemler gibi katı kullarım diyor.
Tabii çünkü kullarım diyor. Hı hı.
Hitap şekli o.
Evet.
Tiranlık böyle bir şey. Daha sonra totaliter devletler oluşmaya başladı. Şimdi tiranlık da hala var.
Hı hı.
Totaliter devlet
Hepsinden biraz biraz var. Hı hı.
toplayacağız, acele etme. Totaliter devlette de her şeyin kontrol edildiği, fertlerin özgürlük alanlarının daraltıldığı ya da tamamen ortadan kaldırıldığı, ki burada baskı var, bir yönetim şekli.
Bu da var.
Şimdi dur, acele etme. <laughs> Şimdi bunların hepsi birer yönetim şekli.
Çok komik.
Maalesef komik. Burada şunu söyleyeyim dostlara, sonunda benim kendi düşünceme göre yönetimsel düşüncelerimi de ifade edeceğim. Şimdi günümüze getirmeden önce İngiliz ampirizminin ya da İngiliz deneycilerinin bu olaya katkısı çok fazla. Bu konuda özellikle John Locke demokrasiyi bugünküne yakın ve gelebilecek yere yakın çok güzel tespitler yapmış. Dostlara tavsiye ederim. Mutlaka John Locke'un devlet şeyini, düşüncesini mutlaka mutlaka okusunlar okumadılarsa. John Locke şunu söylüyor. Biz diyor fertler, bak burası çok önemli. Biz diyor fertler, bizi yöneteceklerden istediğimiz temel şeyler var. Bak bugün de hala değişmedi. Adalet, refah, eşitlik,
Özgürlük.
özgürlük. Biz bu dört şeyi istiyoruz diyor. Ve bir de güvenlik. Çok özür dilerim. Bir de güvenlik. Bizim bu ihtiyaçlarımızı bizi yönetenler vermelidir. Eğer bunları yöneticilerimiz veremiyorsa biz onu seçtik, başımıza getirdik. Eğer belli bir sürede yöneticilerimiz bunu eğer veremiyorsa, ki bu darbe fikrinin de ilk babasıdır John Locke, biz onu alaşağı ederiz.
Ama haklı. Yani onu seçimle ben getiriyorum. Sana bunları sağla demişim. Ama sen sağlayamıyorsan ben sana nasıl oraya getirdiysem tekrar alma yetkim olmalı. Evet, sen bunları sağlayamıyorsun. O zaman git.
Birebir John Locke bunu söylüyor. Birebir. Yani sonuna geleceğimiz sentezde bu da var. Şimdi
Evet. Ama şimdi bu suç.
bak.
Gelen çünkü yapışıyor oraya.
Bak bir dakika şimdi. Şöyle tamam, günümüze gelelim. Şimdi dediğin gibi çok şükür 14 Mayıs'ta bir seçim var.
Hı hı.
Birilerini seçeceğiz ve birilerine diyeceğiz ki şu süre içinde bizim hala değişmeyen ve insan var olduğu müddetçe de değişmeyecek John Locke'un söylediği şu 5 Hakkımı benim ver ve hep buna devam et.
Hı hı. Evet.
Bir daha tekrar edelim mi bu 5 şeyi?
Edelim.
1. Güvenlik. 2. Adalet. 3. Eşitlik. En azından günümüzdeki terimiyle fırsat eşitliği. Hepimize ortak olsun.
Refah, özgürlük.
Refah, özgürlük ve de en önemlisi bunlardan oluşacak mutluluk. Toplum diyor ki ben bunlarla mutlu olacağım diyor. Peki, şimdi istersen buna geçmeden önce özelimizdeki, ülkemizdeki yönetimsel şekli birazcık irdeleyelim. Tek tek irdeleyelim. Şimdi bizde az çok timokrasi var mı şu andaki yönetim şeklinde?
Tabii ki.
Yani ordu, silah, şu bu bizim için korkunç derecede emniyet kuvvetleri, jandarma, özel güçler.
Tabii, tabii.
Tamam. Özellikle son dönemde sanki timokratik olarak bir miktar işi fazlalaştırdık.
Evet, evet.
Peki bizde şu andaki yönetim şeklimizin içine oligarşi karışmış mı?
Karıştı.
Yani seçkin insanlar dediğimiz ama buradaki seçkinlik erdemsel değil, ekonomik
Evet. Bilgiye, bilgiye erdemsellik değil, evet.
asla değil ama ekonomik oligarklarımız, bak yeni bir terim çıkarttık, oligark.
Evet. Hı hı.
Oligarklarımız bizim de var mı?
Var.
Var. Peki. Şimdi Osmanlı'dan gelen o kalıtsal monarşinin bizdeki şekli seçilmiş monarşi var mı?
Var.
Nereden biliyorum ben bunu? 60 küsur yaşındayım. 50 senesini akli sayalım. 50 senede 7-8 tane liderle ben 50 seneyi geçirdim.
Tabii canım, şimdi mesela bir de aynı Osmanlı'daki gibi Erbakan ölüyor. Bir bakıyorsun öldükten sonra oğlu geçiyor partinin başına.
Yani şeyde mi var diyorsun, kalıtsal monarşide mi var?
Ya var, kalıtsal monarşi de var.
Yani baktığında
Bir tiranlık olan da var.
şimdi tiranı en sona getirelim. En sona getirelim. Peki bizim yapımızda, şu andaki yapımızda totaliter devlet var mı? Yani biz bireyler, fertler devletin baskısını hissediyor muyuz?
Hem de nasıl?
Peki bugünkü biz fertler gerçekten etiksel özgürlüğümüzü, bak etiksel özgürlüğümüzü yaşayabiliyor muyuz?
Hı.
Her bir konuda Çekingen miyiz?
Hem de nasıl?
Peki.
Demokrasi nerede kaldı?
Şimdi bunların hepsini topladık.
Hı, bu demokrasi mi oldu?
Üstüne şemsiye olarak demokrasi koyduk. Bunların hepsini demokrasi şemsiyesinin altına neden koyduk biliyor musun? Seçme ve seçilme nedeniyle. Yani biz seçiyoruz hala gibi görünüyor.
Anladım. Anladım.
Aslında bizim hiçbir şey seçtiğimiz yok. Bizim hiçbir şey seçtiğimiz yok. Yani <clears throat> şimdi Sokrat'ın demokrasiye karşı çıkışındaki nedeni o. Sokrat diyor ki %50'ye 51'in adı nasıl demokrasi olabilir?
Burada çok büyük bir saygısızlık var biliyor musun? Yani John Locke'a geldiğinde evet ben seni oyumla oraya getirdim. Sen bunları yapamıyorsan lütfen çekil, yerine başka birisini deneyeyim ben. Ama bu suç şu anda.
Emel, çok özele, yani ülkemiz anlamında çok özele girmek istemiyorum.
Bu bütün şey hayır bu bütün şeyler için böyle.
Sıkıntılı günler yaşıyoruz.
Yani bütün ülkeler için böyle.
Şimdi buradan şeye de geçeceğiz.
Ülkemiz adına değil.
Mesela bugün Avrupa'daki hangi devleti alırsan al, az ya da çok bu yönetim şekilleri, demokrasileriyle iç içe.
E tabii canım, bir İran'ı yani bir Rusya'yı bir şunu bir bunu bir İran'ı düşün ya herkes.
Rusya çok farklı. Bir miktar İran'ınki tamam, o tam bir şey facia ya da diğer İslam coğrafyalarında yaşanan yönetim şekilleri tam bir facia. Şimdi tabii bir de şu var, bize özel, son dönemde bize özel bir durum. Gene ana fikrini John Locke'un koyduğu laiklik ilkesi yerle bir edildi. Şimdi laiklik ilkesi aslında çok da karmaşık bir düşünce değil. Yani laiklik düşüncesi tanrı tanımazcılık ya da ateizm ya da buna benzer bir şey değil. Laikliğin tek anlamı, ama bunda tabii şu da var. Biz bunu anlatamadık. Laikliğin ne olduğunu sindirtemedik, anlatamadık. Şimdi yönetim şeklimize bir miktar da dini motifler katılınca tam bir ortaya çorba çıktı. Karma karışık bir çorba.
Bu sadece ama Cumhurbaşkanlığı seçimi veya işte şunun için değil, her şeyde öyle. Muhtarı da sen seçiyorsun. Muhtar da orada yapamıyor görevini ama diyor ki bir dahaki seçime kadar beklemek zorundasın. Belediye başkanlığı için de öyle. Kaç yılda bir yapılıyor? Belediye başkanı diyorsun ki işte benim suyumu, altyapımı, şunu bunu yap diyorsun. Oyu veriyorsun, bakıyorsun aradan 2 sene geçmiş. Hiçbirini yapmamış mesela. Ya sen bunları yapamadın çek git diyemiyorsun. Bir dahaki seçimi bekleyeceksin.
Evet, demokrasilerde şu anda zaten düşünülen en büyük sorun o. Şimdi bu konuda benim kendi siyasi felsefem şu. Buna dostlar zannediyorum içinde bulunduğumuz yönetim sistemine katılacaklardır. Her şeyden birazcık var ama bu dönemde o birazcıklar demokrasinin üstüne çıkmıştır. Burada belirtelim. Şimdi benim düşüncemde
Hı hı.
en alttaki yönetici kimdir bu? Muhtar. Onun üstündeki kimdir? Belediyeler. Onun üstündekiler kimdir? İşte siyasetçiler, vali ve kaymakam devletin görevlileri.
Kaymakam, vali. Hı.
Onlar sadece kuralları uygulamak zorunda. Şimdi muhtarları biz ne hale getirdik? Ben sana 40 sene önceki mahalle muhtarlığını anlatayım. En ufak bir sorunumuz olduğunda, su akmadığında biz muhtara giderdik. Ya muhtar şu işi çöz Allah aşkına. Muhtarı devreden çıkardık. Muhtarlara bildiğim kadarıyla şimdi bir asgari ücret veriyoruz. Sosyal haklar veriyoruz. Bir de seçimlerde işte yemeğe çağırıyoruz, topluyoruz falan. Muhtarlık bitti. Eskiden beldelerdeydi. Belediye yasasıyla onu da kaldırdılar. İlçelere bağladılar. İlçelere belediye başkanı seçiyoruz. Peki bu belediye başkanları neden partili olmak zorunda?
Çünkü bilemedim işte. Ben belediye başkanlığında particiliği hiç anlamıyorum.
Bak bunu neden sordum biliyor musun?
Hı hı.
Biz mesela Çandarlı'da yaşıyoruz.
Hı hı.
Çandarlı'nın belediye başkanı CHP'li.
Hı hı.
Ve seçim öncesi hiçbir sorgulama yapmadan pek çoğu gidip CHP'ye oy attı.
Hı hı. Fanatikleştik, bu konuda da fanatikleştik. Ama şimdi herkes bin pişman.
Peki, tamam. Peki o zaman şurada şu benim düşüncemi bir düşünsek abesle iştigal mi olur? Belediyelerin başkanlarının partisi olmasın.
Olmasın. Ya o mutlaka olacaktır da işine yansıtmasın.
Hayır, işine yansıtma değil Emel. Buradaki temel espri şu. Ben sandığa gittiğimde belediye için CHP'ye, MHP'ye, AKP'ye oy atmayayım.
Ama partisiz
Ali'ye, Ahmet'e, Mehmet'e atayım. O adam hangi partiyi severse sevsin.
işte o mümkün değil ki. Olmuyor.
Bak böyle dediğin takdirde hiçbir şey değişmez zaten.
Değişmiyor zaten.
Değiştirirsin. Değiştirirsin. Yapacağın yeni anayasada şunu söylersin. İlçelerden başlayarak, bak ilçelerden başlayarak belediyeleri yönetecek insanlar partili olmayacaktır.
Bitti. Onun altındaki sistemi kurarsın ya, bunda bir şey yok ki.
Ya bu işte ben de diyorum ki bu şeye benziyor.
Cumhurbaşkanlığında
Yani işte hiçbir takımı tutmayacaksın. Gönlünde Fenerbahçe birazcık ağırdır. Ama ona göre tamam kimseye şey yapmazsın bir Galatasaraylı'ya bir Beşiktaşlı'ya ama her daim Fenerbahçe ile ilgili bir şeyin olur böyle.
ya olsun gene. Biz bir şey demiyoruz ki.
Bu da öyle yani tutup da hiçbir partiye bağlı olmayacaksın.
Hay bak, burada ben düşüncemi anlatamıyorum.
Ben evet anlamadım.
Anlatamadım galiba. Bak ben şunu söylüyorum. Bak ben şunu söylüyorum. Çandarlı'da çok yoğun yaşadığımız şey. Biliyoruz ki bu adam gelirse çok önemli icraatlar yapacak.
Evet. Evet.
Şimdi ne demek istediğimi anladın mı?
Evet.
Yani belediyelerde biz partiye değil,
Evet. Hı hı.
yakinen tanıdığımız insanlara oy verelim.
Şahsı. Hı hı. Evet şimdi anladım.
Şimdi bunu yaptığımız takdirde, bak bunu yaptığımız takdirde Amerika mesela bunu eyaletler olarak uyguluyor. Biz belediyeler olarak uygulayabiliriz ve belediyelerin yetkilerini arttırarak bunu yapabiliriz. Çünkü bak şöyle bir şey Emel, ben tüm İzmir'deki yaşayanların birisine karşı bilgileriyle benim Çandarlı'da yaşadığım bilgilerim, birisine karşı bilgilerim çok daha fazla.
Tabii.
Yani yakinen adamla oturuyorum, çay içiyorum, sohbet ediyorum. Adamın felsefesini, adamın dünya görüşünü, din görüşünü, her şeyini bildiğim bir insanı bir bakıyorum aday olmuş. Aa diyorum ben evet tanıyorum, ben bu adama hiç çekinmeden oyumu vereyim. Bak bir miktar kendi kendimi yönetmeye başladım gibi sanki, değil mi?
Hı hı.
Bir miktar. Tanıdığım, bildiğim, inandığım insana oy vereceğim artık. <coughs> Bunu prizmanın üstüne getirdiğinde partiler yasası ve partiler kanunu şiddetle ve derhal değiştirilmeli.
Mesela nasıl olmalı?
Partilerin kendi iç yapıları demokratik değil ki. Partilerin başkanları neden ölene kadar başkan olurlar? Bunların bir de şeyleri çok severim. Şu sendika başkanları var ya.
Hı hı.
Neredeyse parti başkanları ve sendika başkanları, oda başkanları doğarlar, ölene kadar başkan olarak ölürler. Ya arkadaş bunun bir zamanı olur, bir süresi olur. Avrupa'da yönetici yaşı 40'lara düştü. Bizde hala bizi 70-80 yaşındaki insanlar yönetmeye çalışıyor. Hadi beni yönet, bende bir şey yok da. Ya sen 17-18 yaşındaki bir çocuğu ya anlayamazsın bile ya.
Anlayamazsın. Yani bir şu insanlar, şu toplum, biz şunu yapalım ya. Efendim size çok teşekkür ediyoruz. Bizi 4 sene mükemmel yönettiniz.
Veya yönetemediniz.
Yönettiniz. Çünkü 4 sene için ya da 5 sene için seçileceğini bildiği zaman bütün enerjini o 4-5 senede harcarsın.
Hı.
Elinden gelen her şeyi bir eser bırakabilmek için yaparsın. Şimdi bunu da yaptıktan sonra bu demokrasinin içine karışmış olan oligarşidir, monarşidir, demokrasidir, ne varsa hepsi, hepsi şiddetle ayıklanmalıdır ve insanlar, tamamlıyorum, geldik. Ve insanlar o saydığımız 5 unsuru yaşamaya başladığında artık toplumlar mutlu olmaya başlayacaklar. Ben sana bir soru sorayım, onunla tamamlayalım. Sen de 50'li yaşlardasın. Akıl balik 18 diyelim, 20 diyelim. 30 senedir sen de yönetilirsin. Mutlu olduğun herhangi bir dönem hatırlıyor musun?
Hiç.
Neden mutsuz olduk biz hep? Bizi yönetemediler mi?
Yönetemediler.
Peki ben daha fazla ileriye gitmeyeyim. Seçim öncesi çok daha fazla ileriye gitmeyeyim.
Yönetemediler. Ya biz hep şöyle yaptık. Kötünün iyisi.
Keşke onu yapsaydık. Bak keşke onu yapsaydık. Biz hep karizma peşinde koştuk.
Şu an
Biz hep bağıranın peşinde koştuk. Koştuk Allah koştuk. Bunun siyasal psikolojiye girer bu. Onu toplum psikolojisine girer. O ayrı bir konu. Ama toplum, kötü niyetli toplum mühendisleri bizim neye eğilimimiz olduğunu, bizim neye daha çok inandığımızı çok iyi bildikleri için sen 30 senedir, ben 50 senedir bu ülkede mutsuz yaşıyorum. Bu kadar basit. Yani bu seçimlerde Yüce Allah'tan mutlu olabilmeyi niyaz ediyorum.
amin.
Sen de katılıyorsun herhalde.
Evet, yani bu insanlar bunu hak etmedi. Hak etmiyor.
Onda seninle aynı fikirde değilim. Bana sorarsan galiba hak ettiğimiz yerdeyiz.
Ama
Hak etmemiş olsaydık bir şey yapardık ya.
yaşın yanında kuru da yanıyor. Onların şeyine.
Bak şimdi buradan anarşizme falan gitmek istemem. Tamam. Şöyle söyleyeyim ya da birilerine bir mesaj vermek istemem. Hak etmediğime inansam, farklısını hak ettiğime inansam bir şeyler yaparım. İnşallah bu seçimde hep beraber bir şeyler yapalım.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Selam, sevgi, saygı.